Merhaba arkadaşlar, bugün size Piri Reis'i anlatacağım. Piri Reis'i bilmeden önce babam bana bir dünya küresi almıştı. Dünya küresine bakarken e, merak etti. Babama sordum, baba dünya küresini ve ilk haritayı kim yaptı diye sorduğumda babam Piri Reis dedi. Sonra Piri Reis'i araştırmaya başladım. Piri Reis bin dört yüz altmış beşli yıllarda Gelibolu'da doğmuştu. Amcasıyla on dört yıl denizcilik, denizlerde çalışmıştı. Amcasının adı Kemal Reis'ti. bin beş yüz on üçte dünyanın ilk haritasını çıkarmıştı. Ondan sonra Kitab-ı Bahri yazmıştı. Kitab-ı Bahri şu anda hala denizcilere okutuluyor. Sonra Atatürk ilk yazdığı harita, ilk yazdığı haritayı görünce onun çok önemli olduğunu anlayıp onu bütün dünyaya yayılması için baskılara a-, ayıltıp bütün dünyaya şey yapmıştı. E, Piri Reis şu, şu anda keşfedilmiş yerleri, o zaman keşfedilmeyen yerleri çizmesi çok şaşırtıcı. Bugünkü videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.